Vallahi gözleri yok ya bunun. Ama umarım satış yapıyorsundur. Şimdi satışı Amy yapacak. Ben ikinci bir kasa koyayım şuraya ya. Şu kasanı çeker misin kardeş? 500 dolara ikinci kasayı da koyuyorum. Ve demek ki level 1 daha mantıklı bak.
Oh, günaydın arkadaşlar. Bugün bizi
Gerçekten çok mantıklı. Evet, gördüğünüz gibi çalışan bir tane.
vallahi uyuyordum.
Çalışan var ama Amy yıldızım yok.
Şurada içeceğimi içmişim.
Otelimiz şu an 3 yıldızlık hizmet verememekte.
Şey,
İkinci kasayı da koydum ve müşteriler doldu taştı gördüğünüz gibi.
neyse bir tuvalete gideyim.
Bir dakika, o kim lan? Pennywise var burada.
Ya, benim kötü.
Pennywise ne oynuyor? Anahtar oynuyor lan. Burada da kırdığı şeyler oynama kardeş. Sonra itlik yapıyorsun. İt misin kopuk musun ya? Tamam, senin ücretini ben alacağım.
Açayım.
Amy burada çalışıyor. Burada çalışan yok.
Açayım.
O yüzden yardımcı olayım, ben de çalışayım. Ne yapayım bari ya.
Dur bir sıçayım.
Git lan, Pennywise bile el sallıyor bana. Beni öldürecek kesin çıkışta. Tövbe estağfurullah kardeşim, sen güneşe çok yanmışsın ya. Ben oyun dükkanımı direkt level 2 yapmak istiyorum.
Oha!
2500 dolar istiyordu, zaten özelliklerini söylemiştim. Aman Allah'ım, bir şeyler oluyor. Göğe çekileceğim galiba. Vallahi bir şeyler oluyor. İçinde müşteri varken değişti lan. Vallahi içinde müşteri varken tamamen değiştirdi. Ulan dükkanın temelinde müşteri kullandım bu arada, onun için Fatiha okudum biraz önce.
Heh.
Vallahi dükkanımız büyüdü lan, çok güzel oldu he.
Yemek yiyeyim.
Ben Fortnite'da almadım, Spider-Man'de almadım. Bunlar nereden geldi lan? Arkadaşlar bir şey soracağım. Bu ne sırası ya?
Bizim manyağımız.
Ben de şöyle sıraya geçeyim kalayım böyle. Ne güzel, tamam, paramızı Kardeş niye topu vuruyorsun arkadan bana ya?
Aa, bizim top da burada.
Bir dakika, sen NPC değil misin lan?
Manyak. Lan.
Çıksana lan dükkanımdan.
Alo.
Ne yapıyorsun bu dükkanda ya? Oyunlarını mı çalacaksın? Ne yapacaksın?
Birader.
Şöyle oyun koyayım da.
Top nereye gidiyor? Lan.
Git kendi dükkanına, kanatlarından geçemiyor.
Lan top gidiyor.
He geçiyor, tavuk musun ya?
Manyak gel biz seninle top oynayalım ya.
Dükkanımızı genişlettiğimiz için 350 dolarlık bir tane daha Xbox standı açıldı.
Ya yürü git. Allah aşkına.
Onu da hemen satın alıyorum tabii ki de.
Başka bir isteğim var benim.
Yine oyunlarımız geldi gördüğünüz gibi.
Lan lan lan.
O canım çekti lan.
Lan ne oluyor?
Canımı çektiriyorsunuz var ya ya. Tam bir pislik. Bir tane koydum. Bir tane daha koyabiliyorum.
Manyak sen. Sen çok çarpıldın.
PlayStation 4 tezgahımızı da koyduk. Burada da güzel oyunlarımız var gördüğünüz gibi.
Çok kötü.
Daha sonrasından da Wii stand alabiliyoruz.
Topunu ne diyor oğlum bu?
Wii de koyalım abi. Belki burada niye oyun yok lan? Oyun mu almıyor?
Bu manyak ne diyor oğlum sen?
Evet, oyun yok. Burada oyun yok. Oyun çıkmamış. Wii'de oyun yok. Piyasada oyun yok ya. Yine bir tane Wii stand'ı koyabiliyoruz.
Gel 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 gel.
Güzel oyunlarımız var.
Ah.
1100 dolara bir tane Nintendo standı koydum.
Top sen dönüşü.
Şimdi oyunlar var. Bir sürü çeşitli çeşitli oyunlar var. 2000 dolara Xbox standı almamız yine yetmedi. Xbox sponsor mu lan buraya?
Çöp hadi gel. Buraya.
Yuh ya, yemin ediyorum artık saldım alacağımız bir şey hiçbir şey kalmadı.
Hadi Allah aşkına beni buraya. Yok ya.
Bu arada dükkanımızın değeri 4 yıldıza yaklaşmak üzere.
Yok ya bir şey ya.
Şimdi onlar düşünsün.
Bu çöp kapı. Sen görüyorsun.
650 dolara yine bir oyun posteri, 850 dolara yine camlara asılan bir tane reklam posteri daha.
Ha.
Köpek salar oğlum, yeni lan bu Titan oyunu. Ve televizyona da reklam koyabiliyoruz.
Komşu.
Game Store çok büyük reklamlar. Bir televizyon daha almışım.
Ne diyor oğlum bu?
Teşekkür ederim ben kesin.
Bak komşu.
Reklamlarımız da bitti gördüğünüz gibi.
Bakın lan.
Başım döndü lan, başım döndü.
Yoksa kafana şunu atarım.
Etrafta kendimi görünce tuhaf oluyor vallahi.
Vallahi.
Üçüncü kasayı da alabiliyorum. 1000 dolarımı 8 bin dolar.
Alayım lan.
Kaan Napoli'de böyle sıra olsun lan.
Alayım ne beden dersin.
Yüce Allah'ım NPC olmasın. Ben hepsini tutacağım abi. Hepsinden tutalım. Ve John geldi.
İyi iyi küfür bizim manyak.
Juan Evans geldi. Ve son olarak da Juan Robbins. Siz kardeş misiniz lan? Kardeş olsaydınız soyadınız aynı olurdu. Siz ikizsiniz o zaman. Ama ikiz olursanız da yine kardeş olurdunuz. Ben ne diyorum ya? Dua edelim de iyi para kazanalım. Duamızı ettik. Ve şimdi içeri girdim ve gördüğünüz gibi güzel güzel çalışıyorlar.
Harika. Enfes gerçekten. Bana da paket yap. Hadi. Hadi. Elimde oyun yok değil mi? Siz de haklısınız. Ula biz oyun dükkanımız panayır yerine döndü. Hırsız var lan. Allah belanı verin. Bak çıktı kapıyı tuttu. Ben bodyguardım, kapıyı tuttum. Vallahi çıktığını görseydim o kafana indirirdim. Neyini indireceğimi bilmiyorum ama. Aferin paran oldu öyle çık. Sen bodyguard mısın ninja mısın belli değil.
Hah.
Aha KFC tavuğu girdi lan. Kardeşim sana Cooking Simulator satabilirim. Orada tavuk kızartıyorsun. <laughs> Tam bir pisliğim yemin ediyorum. Ne aldın lan? Ne almış kız bu? Şey mi? Beyzbol mu aldın? Kardeş ne yapıyorsun biliyor musun? Siz hani yumurta yapıyorsunuz ya.
Hah.
O yumurtaları fırlatıyorsunuz.
Hah.
Beyzbol sopasıyla vuruyorsunuz ve yapıyorsunuz. <laughs> Seni sinir etmek için elimden geleni yaptım. Umarım tekrar gelirsin.
Hah.
Görüşmek üzere. Görüşürüz. Oyun dükkanımızı ikinci seviyeye atlatmıştık.
Bizim bırak lan.
Değeri neredeyse 5 yıldız olacak lan. Bunu hemen içinden oyun bile çıkabilir bence.
Bırak lan. Ne di oğlum tablo çaldırdı lan.
Bunu yapabilmemiz için bizden 3500 dolar para istiyor.
Ne diyor oğlum?
3 hafta sonra oyun gelecek.
Tabii ki de ne diyor oğlum?
3500 dolar zam gelecek. Artı üstte daha fazla müşteri kazanacağız. Ben giriştiriyorum.
Çaldırdı.
Yine böyle içinde müşteri varken bir şeyler oluyor. Yine orada dua ediyorum. Bakalım. Bayağı büyüdü lan. Ulan bayağı bayağı dükkan olduğu belli oluyor şu an.
Dur, araba anahtarını aldım.
Bu çocuk nereden nerelere işte.
Araba anahtarını düştü.
Böyle bir bakalım.
Evet.
İyice genişledi abi. Bunların hep de yeri değişmiş.
Bizim top bulmamız lazım.
Xbox torbaya inşallah şey koymuyorsunuz.
Ne diyor oğlum bu top buldu?
Torbaya oyun atmıyorsunuz, robot var oyunda. Herhalde Leon Murat falan da gelmiş.
Bile.
Kasla bunlar. 500 dolara bir Xbox standı daha. 600 dolara bir Xbox standı daha.
Ne diyorum ben ya?
Ne Xbox'mış lan? 2500 dolara direkt konsol satıyoruz artık.
Ne diyorum? Dur.
Oha! Xbox One satıyoruz.
İçeri gireceğim.
Süper lan. Vay anasını sayın seyirciler.
He.
Şimdi başka var mı?
He.
Başka bir şey ha kaldı. PlayStation 4 satıyoruz 2500 dolara.
He. Dur.
3000 dolara PlayStation 4 standı koydum yine. Ve artık koyacak tezgah kalmadı gördüğünüz gibi tezgahları aldık.
Aa bizim manyak.
Afişlerimize devam edelim.
Hop.
500 dolara bir afiş daha.
Abi Allah aşkına beni bırak ya.
600 dolara bir afiş daha. Yine canlı bir reklam afişi.
Oo, usta beni bir sal.
Vallahi yeni oyun geldi gördüğünüz gibi. Yine indirim tabelası ama indirim yapmak %25 oldu, %20 oldu, %50 indirim yapıyorum ben artık. Ben batacağım ya, kesin batacağım. Buraya da tamam, buraya da yap. PlayStation 4 logosu. Xbox logosu koyalım. Evet, Xbox logosunu koyalım mı? Benim de logosu koyalım. Yine bir Nintendo logosu da koyduk.
Lan.
Arada koyabileceğimiz afiştir, reklamdır bir şey kalmadı. Ve oyun dükkanımızın değeri 5 yıldız oldu gördüğünüz gibi.
Şöyle.
200 dakika sonra ne yapıyorsun adam kim lan? Allah'ın inşallah o adam buradan gider. Ulan konuşma. Kardeşim sana çok güzel bir oyun. Yemin ediyorum uzaylı ışınlandı galiba. Tam uzaylı oyunu satacaktım ya. 1500 dolara dördüncü kasamızı da koyuyoruz. Buraya da çalışanlar Donald Bird geldi. Ben de bunların ismi Jessica mı? Oğlum model ismi gibi durmuyor mu? Hani kuru falan var ya Türkiye'de, öyle bir şaka yapıyorum herhalde, neyse. Gorbaçev Master. <laughs> O kimmiş la öyle? Mrs. Ramsey geldi. Tamam fark etmez, bakalım çalışanlarımıza hepsi de çok yakışıklı ve güzeller. Düzgün çalışınlar. Hiç konsol alan yok mu abi ya? Onlar daha pahalı bence. Konsol alan yok. Kafana nasıl ayakkabı girdi ya? Sen kedi misin kardeş ya? Şimdi oyun dükkanımıza yapacak bir şeyimiz kalmadı.
Hop.
Kendi kendine işleyecek. Oyunda iki tane daha mekan vardı.
Hop.
Onları da göstermek istiyorum. Biri herhalde şu köprüyü geçtikten sonraydı.
SSB yap.
Diğeri ise şurada bir tane tünel var gördüğünüz gibi. Ben şimdi oraya doğru yürüyorum. Hakikaten yürüyorum lan. O kadar paranın sahibiyim ama kırmızı ışık var. Ben araba değilim ki. Şehir bu arada gerçekten canlı ve Güzel olmuş, ben beğendim oyunu. Ve oyuna güncelleme falan da yapıyorlar. Oyun dükkanınızı level 2'ye kadar geliştirebiliyorsunuz. Mesela level 3 getirmişler ve daha da güncelleme alacaktık. Şimdi şehir kısmı var, oraya geçeceğiz. Şehirde de bir sürü mekan var. Şöyle yürüyeceğiz, iyi bir yere.
Hayır.
Evet, şehre teleport olduk. Lan oğlum şuna bakar mısınız? Bayağı büyük be. Burada bazı yerlere giriliyor, bazı yerlere girilmiyor. Usta sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Allah'ım şu an aşağı düştüm. Bir çöp gibi aşağı düştüm. Hadi canım, kaykay dükkanı var lan. Vallahi vallahi alınıyor ha. Şöyle fiyatlarına bakmadan şimdi bir tane kaykay seçeceğim buradan. Şu kırmızıyı seçtim, üstüne basılı tutarsa. Kaykayım oldu lan. Şu an acayip şaşkınım. Şunu alayım bakayım.
Hop.
Vallahi benim gitti. Aman Allah'ım çok zevkli lan. Ama burada da böyle bir kaykay kullanmış yok. Ayağını öyle tekme atarmış gibi yapmayın bunu. Ama şehirde de aynı hareket edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel be. Bir dakika, orada tişörtçü varmış ben. Heh, indim. Vallahi burada da istediğimiz şeyi alabiliyoruz la. Oğlum oyun bayağı bir iyi olmuş yani. Şu güzel bir boya karakterimi alacağım lan.
Neyse. Lan manyak.
Her neyse, dikkatli olmak için yapmayayım.
Neredesin? Video uzadı.
Ben şuraya karakter bölümümüz var.
Allah aşkına konuşmaya konuşmaya.
Lan ben burada niye şişman gözüküyorum?
Manyak.
Şöyle bir kendimize arkadan da bakalım. Her tarafım çok şişman. Şimdi ben üstümdeki...
Lan.
Aa, çıplak kaldım. Giy şunu giy la, yayınlayamayacağız videoyu. Bunu çıkarttık.
Lan manyak.
Lazım. <laughs> Vallahi oldu lan. Tamam, artık böyle dolanacağım. Gerçekten değişik oyun karakteri gibi oldum he.
Öyle açık ha.
Bunu da alabilirim ya. Alayım şöyle kalsın cebimde. Neden? Çünkü param var lan benim.
Tamam.
Al al hepsini al ya. Hepsini al. Yine buradan kendime takım falan aldım. Şimdi burada soyunma odası varmış gördüğünüz gibi. Gidelim burada üstümüzü değiştirelim. Tık tık tık, kimse var mı lan? Kimse yok. Şöyle ardından kapıyı kapatayım da. He, tamam. Tamam şimdi ben burada soyunacağım.
Lan manyak.
Siz bakmayın bana. Lütfen üstümü kapatır mısın benim ya? Neyse aldım ben de. Yolunmuş tavuk gibiyim lan. Vallahi çok siyah oldum he. Şimdi burada teçhizat dükkanı buldum. İçeride türlü türlü şeyler var. Şu ayıcığı alayım.
Hayır hayır. Ne yaptım?
Oğlum lan ne? Telefon gibi yapıştı bu çıplak. Aa, seni lan. Bari bateri de alayım. Aa, baba müzik yapıyor mu lan? Oğlum adam nota koymuş, hakikaten basılıyor lan. Ama şimdilik sadece şu üstümdekileri takayım.
Aa, aa, oha, oha, oha.
Bir güncelleme falan yapacağım. Vallahi çok yakınlar. Oğlum burada ömrümüze yetemiyor.
Kocaman şöyle. Evet, evet, evet. Al bakayım. Ha ha. Oho.
Ben
Gel gel gel. Gel buraya, hadi gel.
Ayıcık şeysini de aldım. Sağa sola. Aa, görünmez oldum. Çok iyiymiş lan kardeş.
Görmedi lan.
Görünmez oldum. Şaşırttım ama. Oğlum adamın şeyi varmış arkadaşlar. Ama şimdi eğer burada kaybolsam acaba?
Aa manyak.
Yorumda da bayağı bir sıkıntı çıkacak var ya.
Ne oldu be?
Burada hamburgerci falan da var. Vallahi büyük hamburger almak istiyorum.
Lan manyak.
Gördüğünüz gibi cheeseburger de aldım.
Lan buraya.
Aldım.
Alo.
Vallahi bir tasarlayan güzel tasarlamış. Onu bilmiyorum hani şey falan. Burada siyah ve siyah diyor ama fiyatları falan yok burada. Buraya tek başınıza oturup gün batışını ya da doğumunu falan izleyebilirsiniz.
Ha. Lan.
Lan evim, evim.
Biz garaja tekrar geri döndük.
Güzel karımı ne diyor oğlum bu?
Aynı aynı Başka değil. Burada da dondurmacıdan tutun pizzacısına, Carrefour kutusunu giderken nehrin yaşamlar etmenin zamanı.
Aha. Allah geliyor. Ulan seni şimdi ne diyor oğlum bu?
Adam orada dondurmacı
Ne diyor oğlum? Manyak.
O neydi lan öyle? Bence şu an bir şey var.
Ne diyor?
Bunun böyle kullanıldığını sanmıyorum. Lan suratıma ne oluyor?
Böyle bu.
Tamam lan, burnumu küçültmenin yolunu buldum. Böyle suratımı küçülteceğim.
Eyvah geliyor.
Geçelim.
Manyak geliyor.
Ne?
Manyak geliyor. Manyak. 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 Hayır, manyak, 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 manyak.
Size lan.
Hayır, hayır, hayır.
Vallahi ben de burada öğreniyorum.
Çök, çök.
Yanında evim varmış gibi.
Manyak geliyor. Geldi.
Ne Ne lan?
Geliyor.
Garaja biniyor, arabayı böyle yukarı kaldırıyor.
Lan.
Garaj kapıyı açtım.
Ulan be.
Şoför böyle kaldı. Peki bu evde ne yapabiliyoruz abi?
Lan ne ver? Ne beni yıkıyorsun? Sen ne lan?
Aa, ben vallahi helal olsun lan burada.
Sen niye benim evime geliyorsun? Gelme oğlum evime.
Hayır hayır, kapandıktan çok olmuş.
Gelme istemiyorum, gelme.
Peki bizim bak şurada hem evi gösterdi hem evi
Hayırdır? İstediğim zaman gelirim. Sana ne? Bu ne? Bir daha evime gelirsen senin ağzına ederim.
oyun bize eşya falan da alabiliyorsun bu arada.
Ne diyorum?
Ama oyunu her yerden almamız gerekiyordu.
Ağzıma mı edersin? Ha?
Ama yok gerçekten güncelleme.
Sen benim ağzıma edeceğin de.
Ben bayağı bir baktım güncellemeye, göremedim.
Sen ilk önce kendini bir tedavi et.
Yani ne alacağız, derken güncelleme gelirse güncelleme gelirse devam edebilirim belki.
Al bakalım. Hayır. Aa, acıdı. Ha ha ha. Ha ha lan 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 lan. Ne oldu ne oldu ne oldu?
Oyunda çok şey yapmaya başladık. En önemlisi oyun dükkanında en son seviyeye kadar geliştirdiğim her şey var.
Ne oldu?
Ve bu oyunda buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim.
Ne diyor bu?
Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere.
Değil mi?
Ben sizi çok seviyorum.
Görüşürüz zaten.
Hoşçakalın.
Değil mi?
Burası yanlış yere mi geldim?
Görüşmek üzere.
Hayır, hastane yazıyor. Hospital yazıyor. Hospital. Beni nereye